Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çizdiğim gerçek oluyor bakacağız. Oynayacağız. Evet. Buradaki Erdem, şuradaki cadı. Cadı diyor hadi gidelim. İkisi arkadaş. Hih. Buradan çıktı. O mor boya da ne? Ne oldu? Hih. Kötü mü oldu bu? Hadi Erdem koş. Yakala o cadıyı. Kötü cadı kaçtı. Atla bakayım. Koş koş koş. Onu yakalamamız lazım. Kontrolleri de biraz zor. Ne yapıyor cadı? O kitaba da ne yapıyor? Ne? Hep sayfalarını yırttı. Erdem koş. İçine girdi. Sen de gir. Evet. Yükleniyor birinci bölüm. Ah, kötü cadıyı durdurmamız lazım. Yoksa tüm dünyayı ele geçirecek. Kitabın içinde bir dünyaya ışınlandık. Ne oluyor? Hah. Aa, bir tane kale var. Sarı anahtar lazım. Sarı anahtar da cadının elinde. Örümcek gibi kaç ayağı da var baksanıza. Aa, ilk kalemimi aldım. Bunlarla ağaçları yeşillendirip dünyadaki mor kötülükleri dışarı... Ne diyorum ben? Bunlarla dışarıdaki kötülükleri yok edebiliriz. Şöyle ağaçlar yapacağım her yere. Oley. Her yere derken bazı yerlere yapmayalım. Bizim işimize yarayan yerler. İşte yolumuz açıldı ama şurası pek sayılmaz. Hah. Hadi bakalım Erdem. Koş ve o cadıyı durdur. Şuradan şuradan geçelim. Bu yol kapalı. Şurada ne ya? Hop. Kayboldu. Ne oldu? Hii, boss. İlk bölümden boss mu gelir? Hemen şu ağaçları yeşillendirirsek belki ona zarar verebiliriz. Evet. O kötü bir daha çıkmasın diye şurayı da kapatalım. Oley. Yolumuza devam edelim. Aa. Bir kız. İnsan. O canavar evlerini yıkmışlar. Anahtarı volkan dağına atmış. Kuşları korkuttu. Makinelerini yıkmış. Tarlalara oho ne yapmamış. Tamam tamam. Oho. Aa. Kötü canavarlar yakalamış onu. Hemen gideceğim.
Ama şuraya şunu yapalım. Bize saldırmasın. Hop. Ne oldu? Yakalayamıyor musun? Hayır hayır, geldi geldi. Evet. Teşekkür ediyor. Sayfaları bulmamız lazım ve kitabı yapmamız lazımmış. Böylece mutlu oluruz. Hadi. Aa, başkaları da var. Orada, burada, her yerde. Evet, çiftçimiz de burada. Bu çiftçiyi gözüm tuttu benim. İlk çiftçiye yardım edeceğim ya. Sen ne istiyorsun? Yardım etmiyorum sana. Şaka şaka yapacağım. Bu küçük yer. Bu küçük ağaç buralara gidelim. Hayır hayır hayır. Hayır, unutmuşum ya. Tıkladık mı gidiyor. Çiftçiyi gözüm tuttu demiştim. Yardım etti. Teşekkür ediyor. Başkaları var mı? Çok kişi var. Acaba şuralarda <gasps> ne oldu? Ne? Hayır. Boss. Hem de çok güçlü bir boss. Kaç kaç kaç. Şunları şuraya dik. Belki ona zarar verir. Sonra şuralara da yapmam lazım. Hemen. Sana yardım edeceğim küçük çocuk. Ya da büyük çiftçi. Ne bileyim, tanımıyorum etmiyorum. Şuraya da yapsak iyidir. Hemen yapalım, yap yap yap. Bir sürü bir sürü. Çiz çiz çiz. Hadi daha fazla lazım. Yardım etsene sen. Öldü mü o? Hayır, ölmemiş. Şuralarda yapıp gidip onu bulacağım. Ve ağaçlık alana getireceğim. Neredesin seni boss seni? Gel bakayım. Gelsene. Korktun mu? Gel gel gel, seni bu ağaçlık alanda yakalayayım. Zarar verme adamcağıza. Gel buraya. Zarar görüyor şu an. Hayır hayır hayır. Sen bana daha çok zarar verdin. Benim sana verdiğimden. Hayır, çok canım gitti. Bir kere daha vurmamalı. Yeah. Bir canım tek kalmıştı. Bana bir can getiriyor. Teşekkür ederim.
Herkes teşekkür ediyor. Aldım. Yes. Artık 4 canla uğraşacağım. 3 değil. Dur. Bir şey yokmuş. Yanlış yere geldim. Çıkmaz sokak. Çarpmayalım şu pis yerlere. Geldim cadı. Hayır. Bunları nasıl geçeceğim? Olamaz. Aa! Aa, bir sayfa buldum. Yeah. Ne oldu? İkinci bölüme geldim galiba. Ah. Bir boss daha olamaz. Yok. Ne oldu? Kazma. Oluyor? Kazacağız. Kazmamızı yapabiliriz. Kazma. Hemen kazma yapmalıyız. Da nereye geldik? Ne oldu? Arkadaşlar bugünlük bu kadar.